Merhaba sevgili oğlaklar ve yükselen burcu oğlak olanlar, 21-27 Mart haftalık yorumlarımıza hoş geldiniz. Sevgili oğlaklar, haftaya sosyal enerjilerle başlıyorsunuz. Pazartesi ve salı günü Ay Akrep burcunda olacak ve çok sayıda da açı yapıyor. Bu da sizin insan grupları içerisinde olabileceğinizi, etrafınızın kalabalık olabileceğinizi işaret ediyor. Arkadaşlarınızla birlikte olabilirsiniz. İş ortamında da ekip çalışmalarında, faaliyetlerde aktif günler. Burada zaman zaman tabii ki bazı fikirsel tartışmaların olması, biraz böyle ilişkilerde duygusal gerilimlerin oluşması mümkün. Bunu iyi yönetmeye çalışın. Ay Akrep'te çok kolay güvenmez, kuşkucudur, kıskançlıklar da oluşabilir. Çevrenizdeki kişilerle ilişkilerde, özellikle arkadaş çevrenizde bu tarz duygusal gerilimlerin oluşması mümkün. Bunlara karşı da daha sağduyulu olmakta fayda var. Çarşamba günü itibariyle Ay Yay burcuna geçecek. Çarşambadan itibaren biraz daha sakin kalmak istiyorsunuz. Dinlenmek isteyebilirsiniz. Yalnız kalabilir, yalnız yapacağınız işlere zaman ayırabilirsiniz. Daha spiritüel enerjiler var. Hani sizin için biraz hani hayatın anlamını sorguladığınız, maneviyata zaman ayırdığınız, ilgi duyduğunuz alanlarda okuduğunuz, araştırdığınız bir zaman dilimi. Dinlenmek için de bence uygun zamanlar. Sağlığınız ve kişisel bakımınızla da ilgilenebilirsiniz. Çarşamba ve Perşembe günü özellikle. Perşembe öğleden sonraki saatlerde biraz daha karışık enerjiler var devrede. Bu da sizi daha hassas, daha kırılgan yapabilir. Özellikle iş ortamınızda unutkanlıklara, karışıklıklara, yanlış anlaşılmalara lütfen dikkat edin. Her duyduğunuzda da hemen inanmayın. Ve Cuma'dan itibaren Ay burcunuza geçiyor. Oğlak burcunda olacak. Bu hem yakın ilişkilerde, ailevi ilişkilerde duygusal beklentilerinizi arttırabilir ama bir yandan da daha fazla duygusal paylaşım içerisinde olabilirsiniz. Çevrenize karşı korumacı olmanız mümkün. Ebeveyn ilişkileri, yakın ilişkiler ön planda olabilir. Ay burcunuzdan geçerken sindirim sisteminize dikkat edin. Daha hassas, daha kırılgan olabilirsiniz. Kendinizle ilgilenebilir, bedeninizle ilgilenebilir, bakım çalışmaları yapabilirsiniz. Sağlık kontrollerinizi yine yaptırabilirsiniz. Ay burcunuzdan geçerken ev yuva alanlarında da beklentileriniz öne çıkabilir. Evde yapılacak işlerle uğraşabilir, evinizi düzenleyebilirsiniz. Evde çalışıyorsunuz eğer, evdeki işlerle de yine ilgilenmek için hafta sonu şartlar uygun olabilir. Sağlıklı ve mutlu bir hafta diliyorum. Hoşça kalın.